Ha benim kafasız kızım. Ağlama. Ağlayıp karnındakine de eziyet etme. Bundan sonra senin yüzüne bakacaksam sırf torunumun hatırına. Kurban olurum ben torunuma. Her gün gelirim, sana da bakarım, ona da bakarım ama beni bu evde kalmaya zorlayamazsın, anladın mı?
Hafize Hanım.
Hafize. Hadi bitmedi mi söylediğin hala? Hadi çıkalım bir an evvel yola, yolumuz uzun. Hadi bak.
Bir dakika, bir dakika, gidiyor musunuz? Tam hoş geldiniz diyecekken.
Hoş gelmedik. Hoş da bulmadık. Nereye geldiğimizi de bilemedik Cahit Bey.
Anladım. Şöyle içeri geçelim. Sakin sakin konuşalım hadi.
Hiç boşuna uğraşma, dil dökme Cahit. Ben bu buz gibi havada şu hamile halimle ikna edemedim, içeri sokamadım.
Duydunuz mu Hafize Hanım kızınızı? Tamam, ona bana kızgınsınız anlıyorum. Peki ya torununuz? O üşüdükçe torununuz ne oluyor hiç düşünüyor musunuz? Hadi bırakın inadı ne olur. Geçelim içeri sakin sakin konuşalım.
Bak, kendin söyledin. Sırf torunumun hatırı için. Hadi madem. Geçelim misafirhanemize de neler anlatacakmışsın bir dinleyelim bakalım.
Allah'ım sen bilirsin ya Rabbim.
Ay dondum. Vallahi dondum hadi.
Evet. Buyur Cahit Bey. Konuş bakalım. Konuş da anlayalım bakalım. Kullanıp kullanıp mundar ettiğin, karnında bebesiyle kapına sığıntı ettiğin kızımla niyetin nedir?
Deli bu kadın ya. Bizi yerin dibine soktu soktu çıkardı Cahit. Resmen bebeğimi düşüreyim diye yapıyor ya.
Elmas, şu düşük kelimesini bir daha kullanma, asabım kaldırmıyor.
Ha, duyan da torunumuz çok kıymetli zannedecek.
Yapma Tayyar Efendi.
Efendi, daha senin ağzın bana bey demeye alışmamış. Nerede yarın bir gün baba diyecek?
Bak Tayyar Bey, doğacak çocuğumun benim için ne kadar önemli olduğunu bilmiyorsun. Ben artık onun için yaşıyorum. Aldığım nefes bile onun için.
Bırak bu boş lafları Cahit Bey. Sen bu kafayla gidersen aldığın o nefes sana zehir zıkkım olur. Biz sana daha karına boşanma davası açtın mı diyoruz? Yok.
Avukatım bugün oraya gitti. Konuşacaklar, anlaşacağız. En kısa zamanda zaten boşanacağım, yalanım yok. Kızınızı mağdur edecek değilim. Çocuğumla birlikte başımın üstünde yeri var. Hepinizin.
Ha, sen başının üstündekileri müştemilata mı atarsın Cahit Bey?
Bakın burası yalnızca bir süreliğine. Herkes yatışıp sakinleşinceye kadar. Geçici. İnanın bana geçici. Yani şimdilik elimden bu kadarı geldi. Ama yarın daha fazlası gelecek. Ve sakın yanlış anlamayın. Artık çiftlik çalışanı değilsiniz.
Allah razı olsun ya. Çocuğunun anneannesini, çocuğunun dedesini çalıştırmayacaksın. Vallahi de Allah razı olsun, billahi de Allah razı olsun ya.
Anlıyorum, kızgınsınız. Haklısınız da. Yani ne siz ne de kızınız kolay şeyler yaşamadı. Ama inanın bana, inanın ben de kolay şeyler yaşamadım. Ne olur, şimdilik burada rahatınıza bakın. Lütfen şu gitme inadını da bir kenara bırakın. Hiç değilse doğuma kadar. Kızınıza, torununuza kıymayın. Ben sizinle en iyi şekilde ilgileneceğim. Bir dediğiniz iki olmayacak. Hatta buradaki çalışanlar artık sizinle de ilgilenecekler.
Hadi anne, hadi baba ama üzmeyin artık beni.
Teyzemle de konuşacağım. Bugün duyduklarınızı bir daha asla duymayacaksınız.
Ne diyorsun Hafize? Müstakbel damadın ne diyor bak?
Ay hadi ama anne. E ne yapalım daha, ayaklarınızda mı kapanalım?
Ayaklarımıza kapanmanız eksik olsun. Ne gördük, ne duyduk da kalalım. Evelemeden, gevelemeden söyle Cahit Efendi. Kızıma nikah kıyacak mısın, kıymayacak mısın?
Bakın, ben çocuğum için ne gerekiyorsa yapacağım. Şimdi burada rahatınıza bakın, dinlenin. Öyle karar verin lütfen.
Adam ne gerekiyorsa dedi. Ne gerektiği belli. Tabii ki nikah gerekiyor. Paşa paşa kızıma o nikahı kıyacak.
Siz dinlenin o zaman. Ben hemen geliyorum. Tamam mı?
Kızıma kıyacak ama nikahı kıymayacak.
Cahit. Bravo Cahit. Bravo yani.
Ne oldu? Gidiyorlar mı?
Ay bir de gidiyorlar mı diyor ya.
Ne oldu? Sen kızdın mı bana şimdi?
Yok canım. Şahane bir performans sergiledin içeride. Kızmak ne demek?
Ne oluyor Elmas? Ne bu halin şimdi ya?
Ay delireceğim ya. Cahit sen ne yaptın ya? Daha doğrusu Cahit sen ne yapmadın? Ya allem ettin, kallem ettin içeride bir nikahsa nikah basarım nikah diyemedin.
Bak, çocuğum için her şeyi yapmaya hazır olduğumu söyledim. Ama benim zamana ihtiyacım var Elmas.
Allah'ım ya. Yemin ediyorum şimdi delireceğim ha. Hala zaman istiyorsun benden.
Bu ne Elmas?
O şey Cahit.
Yine yaptın değil mi elmaslığını? Yaptın değil mi yine? Gittin göz göre göre, utanmadan, sıkılmadan Nazan'ın gerdanlığını çaldın değil mi? Ya karnında bebeğimizi taşıyorsun, utanmadan hırsızlık yapıyorsun be. Sen busun işte Elmas. Anlıyor musun? Sen busun. Hani demin bana diyordun ya ne zamanı diye. Karşıma geçmiş Cahit benden niye zaman istiyorsun diye bana hesap soruyordun ya. İşte sorunun cevabı. İşte bunun için zaman istiyordum. Anladın mı? Yaptıklarını unutmak için. Çocuğumun annesinin nasıl bir insan olduğunu unutmak için senden zaman istiyordum. Seninle evlenmeyi içime sindirebilmek için senden zaman istiyordum Elmas. Ama sen bu zamanı bana veremezsin. Çünkü veremeyeceksin. İstesen de veremeyeceksin Elmas. Sen unutturamazsın kim olduğunu. Ne olduğunu unutturamazsın. Sen yine bir yolunu bulacaksın ve elmaslığını yapacaksın. Ne olursan ol. Ne olursan ol sen yine sensin be Elmas. Sen yine sensin.
Ah Elmas ah. Haksız mı bu adam şimdi? Aman. Yaptın yine yapacağını be.
Vay anam, vay babam, vay vay vay. İncik boncuk gelecek dedik, hazine geldi be. Hazine.
Kız Allah senin tependen baksın. Bulmuşsun böyle altınlara, elmaslara boğan kocayı. Böylesini insan elinden kaçırır mı?
Bu ne biçim laf kız? Ne demeye getiriyorsun yani ha? Çok mu özendin?
Abim be, şunlardan birkaç tanesini yengeme taksan da içinde kalmasa ha?
Al hadi al. Beğendiğini al. Gönlün hangini çekti?
Ay sahi mi söylüyorsun Kazım? Ay.
Ulan hiç kocanın geniş gönlünü anlamamışsın be. Senden mi esirgeyeceğim? Al köpeğin olsun.
Yenge. Tamam bak ne güzel taktın hevesini aldın tamam mı?
Aa ne oluyor ya? Kazım bak ne yapıyor bu?
E yok artık ama. Ha böyle gözümün önünde ayıp oluyor yani canım.
Ne oluyor kız ha? Ne bu havalar?
Abi ya sen neyi anlamıyorsun? Bunların bende hatırası var ya. Hiç kusura bakma yani. O kadar uzun boylu değil. Yengecim bak sen bunları canın istediği zaman bana söyle. Ben sana vereyim alır takarsın tamam mı?